Herkese iyi günler. 8 Temmuz 2024 günlerden pazartesi. Yeni bir hafta, yeni umutlar, yeni başlangıçlar diyelim. Geceye kötü başladık ama arkasından güzel bir geri dönüş diyelim. Geri dönüş, güzel bir geri dönüş ümidiyle keyifli bir yayın olmasını diliyorum. Ve değerlendirmeye başlıyorum. An itibariyle ilk önce futures'lar, Dow Jones endeksimiz nötrde, S&P nötrde, Nasdaq nötrde an itibariyle. DXY onda da bir gelişme yok, o da nötrde ve hemen hızlıca Bitcoin'e geçiyorum. Bitcoin an itibariyle 3.30 artıda. Günü bitirdikten sonra aşağı doğru yaklaşık Çin piyasaları saatinde 4.30'larda CVD'lerimiz eksi 2500'lere kadar vurdu. Sonra nötre artıya geçtiler. Sanki ikinci bir dip yapma çabasında aşağılara doğru indi ama 54.200'lerden tepki aldı. Yani görüntü itibariyle ikili dip yaptık izlenimi de var. Çok güzel bir 4 saatlik mum arkasından bir kapanış daha ve an itibariyle son ne diyelim bir saattir çok güzel bir hacimle yukarıya doğru ilerliyoruz. İnşallah 3'te kapanışımız ki yayında olacağız o zamanlar burada güzel bir mum görmek istiyoruz. Görüntümüz ne oldu? Aşağı iğnelemeden sonra ikinci 4 saatlik mumumuz dıştaki fitillerden devam eden yine bir ihlal ve gördüğünüz gibi oradan bir temas. O mum yaklaşık olarak iç bantta mum kapanışına kadar gitti. <laughs> Oradan tekrar toparladık. 0.5 Fibonacci'mizi geçtik. Devamında ilerliyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Bu günlüğün üstüne geçen sefer geçememiştik biliyorsunuz. Uzun vadede gelen bir günlüğümüz vardı. Bunun üstüne geçememiştik. Umarız bu sefer bunun üstüne atıp ihlali bitirip ihlali de iki tane dipliyle yapıp burada bir W formasyonu belki, yani eğer ki W olursa en az bir 54, yukarısını 58,5 4500 dolarlık bir mum 62 küsürlere bizi götürür. Bir üstteki 0.600'ün üzerlerine atabilecek kadar bir güç olur diyeceğim. Veya buradaki kamadan dışarı çıkarız diyeceğiz. O zaman kama formasyonunu konuşacağız. Off off diyelim, konuşacak bir sürü şeyimiz olur. Yeter ki bu şekilde yükselmesinin devam edeceği bir ne diyelim hafta başlangıcımız olsun, keyifli olsun. Toparlandığını görelim diyeceğim. Hacim güzel girdi. Hacmin girişini de Ethereum'a bakalım, ondan sonra devam edeyim. Çok da böyle güzel şeyler de konuşmak istemiyor insan. Ethereum'da da biliyorsunuz kanalımızı aşağı kırdık. Tekrardan içeri döndü. Haftalık kapanış seviyesinden bir red yemişti.
O da yine aşağıya sarktı ve yukarı şu anda kanal orta bandına doğru bir noktadan red yedik. Güzel, bu hacmin devam etmesi bizler için çok önemli. İzleyip takip edeceğiz. Bakalım nerelere kadar gireceğiz. Burada da biliyorsunuz uzun vadede yükselen bir trendi vardı Ethereum'un. Kanal iç bandının ne diyelim tepe noktası yaklaşık olarak bu kanalı kıracağı noktalara mı gelir? 2 gün içerisinde veya direkt bugün geçer miyiz? Sevinçliyiz, birazcık toparlandık diye şu güzel, özellikle şu mum uzun zamandır görmediğimiz yükselen bir yeşil mum bize biraz iyi gelecek, kan olacak, can olacak diyeyim. Mutluyum o yüzden çok fazla da böyle ekstrem şeylere girip konuşmak istemiyorum. Burada da Ethereum Bitcoin paritesinde yani burada da ikili bir dip yaptık diyelim. Şu kanalı artık kıralım. Gözümüzü 64'lere doğru dikelim de altlar biraz daha böyle canlansınlar, toparlansınlar, kendilerine gelsinler. Yeter daha yükselik. Evet. Totalde durumumuz nedir? Düşen trend vardı. Kırmıştık. Tekrar ihlal. Üstüne attık. Bugün yine buradan gördüğünüz gibi hem haftalık kapanış mumumuzdan, desteğimizden hem de burayı kırdığımız noktadan enerjiyi aldık. Yukarıya doğru kafamızı kaldırdık. İlk direncimiz 2.143'ler, devamı gelir ümidiyle. Total 2'ye bakalım. Total 2'de de şu an durduğumuz nokta geçen sefer üstünde kaldığımız yine aynı yerlerden bir ufaktan red, ilk duraksama diyelim. Devamında burayı geçmeyi ümit ediyorum. İnşallah geçeriz. Çok geri çekilmeyiz ya da bu güzel mumu inşallah bozmazlar. Total 3'ümüze baktığımızda ise Total 3 toparladı kendini. Devam ediyor. Şurada bir ara dirençler var bakın. Yaklaşık olarak şuradaki iğnelerden gelen, belki şöyle düzelsek daha mantıklı olacak. Şöyle bir yapı. Umarız o da burayı geçer ve yükselişine devam eder. Altlara çok da bakmayacağım. Zen ekstrem yükselmişti. O biraz kırmızıda. Geri kalan neredeyse bütün altcoin'lerimiz yemyeşil. Buradan şöyle tekrardan likidasyon haritasına geçiyorum. Likidasyon haritasındaki en son durumumuz budur. Şuradakiler yeni açıldı sabahleyin. Biraz daha uzun vadede bakarsak daha güzel olacak. Hatta haftalık baksak daha iyi olur. Şunları almadı. Aslında şurayı da almasını bekliyordum. Şurayı almadı. Altından destekle birlikte bayağı bir balina savaşı oldu. Bookmap'te 400-400, 250-250 Bitcoin'ler hiç destek kondu, satıldı, aşağıya baskılandı. Ama madem buraya geldik, evet şurayı artık yarıp şunları almamız lazım. Burayı yukarı geçmemiz lazım. Devamının gelmesi lazım. Güzel bir ikili dip formasyonu olacak. Ümit edelim öyle olsun. Devamı gelsin.
Ve herhangi bir sorunla karşılaşmayalım. Şimdi şuradan hadi hep MA200 diyorsunuz. Şu MA200'e bakalım ilk önce. Ama 12 saatlikteyiz. Bollinger alt bandından 12 saatlikte yukarıya doğru tepkimizi aldık. Şu anda ilk yine duraksadığımız yer, geçen seferde aşamadığımız bir direncimiz vardı biliyorsunuz. Oraya yakın bir yerden tekrardan tepki aldık. 12 saatlik mumumuz gayet güzel duruyor. Hele ki şunların üstünde bir insider yaparsak tadından yenmez. Çok keyifli güzel bir mum oluruz. İyice motive oluruz diyelim. İyice bir motive oluruz. Haftalığa da bakalım. Herkesin bahsettiği MA200'ümüz nerede? Ha, burada yoktu, öbür taraftaydı. Nereye geldik? Bollinger alt bandı demişlerdi, değil mi? Evet, Bollinger alt bandının üstünde kapatmıştık. Tekrardan yukarıya doğru gidiyoruz. Gidiyoruz. İnşallah gidiyoruz. Tekrardan 12 saatliği alıyorum. Söyleyeceklerimizi söyleyelim. Evet, geri dönersek ilk duraksayacağımız yerler şu Bollinger dikkatimi dağıtıyor. Buradaki Fibonacci'miz 0618, 51.989, 52.000'de desteği aldığımız yer 0.5 Fibonacci'miz. Çatır çatır çalıştın, helal olsun sana. 56.027. Kanal bandının üstüne attık. Uzun vadede gelen hani retestini yaptık, ihlalde bulunduk falan dedik. Haftalık biliyorsunuz. Bizi bozmaz. Buradan dönersek çok güzel olur dedik. Ara direncimiz 58.302. Üstündeki Fibonacci'miz 60.100 diyelim ki haftalık kapanışta 60.145'ten geçiyor orada. Şuradaki ara direncimiz yaklaşık olarak 61.000, pardon 60.100, 61.000 seviyesi. MA elimizi artık kırıp 6 long short üstü long seviyesinin üstüne geçelim. Orası da 62.500'lerde, 350'de duruyor. Umarız burayı da atlar, üstünden devam ederiz. Balinalarımız ne durumda? Sabah o kavgalar esnasında 97'yi gördüm. Burası da 97'ye 27 idi. An itibariyle 96'ya 26. Kötü bir durumumuz yok. Her şey iyi duruyor. Her şey güzel duruyor. Hacmin girmesi, devam etmesi bizim için çok önemli ki onu da şöyle dakikalıklarda size göstereyim. Dakikalıklarda güzel bir hacim girişini yakaladık. Şuradaki düşen hacim, çıkan hacimler burada artık tekrardan yeniden girmeye başladılar. Devamı gelsin. Hepimize keyifli, mutlu anlar diliyorum. Öğlen canlı yayında görüşmek üzere. Sevgiler ve saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın.